Herkese merhaba. Bazen önümüzdeki işler o kadar büyük ki sanki dev bir dağ gibi karşımıza dikilir ve zihnimizde tek bir kelime döner durur. İşte şimdi o kelimeyi ve o boğucu hissi alt etmek için tasarlanmış çok pratik altı adımlık bir yöntemi mercek altına alacağız. Hadi lafı uzatmadan başlayalım. İşte o ses. Hepimizin çok iyi bildiği, daha başlamadan bizi durduran o iç ses. Bu imkansız. Aslında çoğu zaman bu ses bir gerçeği değil, sadece yorgunluğumuzu ve kafamızın ne kadar karışık olduğunu gösterir. Yani asıl sorun işin kendisi değil, zihnimizin ona anında yapıştırdığı bu etiket. Gözünüzde şöyle bir an canlansın. Dışarısı buz gibi, kış sabahı. Elinize telefonu alıyorsunuz ve ekranda üç acil bildirim parlıyor. Bugün teslim edilecek. Öğlen toplantı var. Akşam sunum hazır olmalı. Tanıdık geldi değil mi? İşte tam o anda o imkansız hissi bir sis gibi üzerimize çöküyor. Bu hepimizin zaman zaman yaşadığı bir durum. Peki ilk adım ne? O sesi tanımak ama onu bir düşman veya bir gerçeklik olarak değil, sadece bir belirti olarak göreceğiz. Yani çözülmesi gereken bir sorunun habercisi, bir sinyal gibi düşünün. O zaman kendimize sormamız gereken kilit soru şu: bu ses bize gerçeği mi fısıldıyor yoksa bu sadece zihinsel bir gürültü mü? İşte bu soru her şeyi değiştiriyor. Çünkü eğer bu sadece bir gürültüyse o zaman onu yönetebiliriz. Hatta sesini bile kısabiliriz. Tamam, madem bu bir gürültü, o zaman nereden geliyor bu ses? Bu imkansız hissinin kökeninde ne var? Eğer kaynağını doğru anlarsak doğru araçlarla müdahale edebiliriz. Bu hissin genelde iki ana kaynaktan beslendiği söyleniyor. Birincisi, belirsizlik korkusu. Çok doğal bir şey. Beynimiz bilinmeyeni karanlık bir oda gibi potansiyel bir tehlike olarak görür. İkincisi de eski alışkanlıklarımızın ağırlığı. Dün işe yarayan bir yöntem bugün ayağımıza dolanıyor olabilir. Ama zihnimiz bildiği, güvendiği yoldan kolay kolay ayrılmak istemez. Peki bu iki kök soruna karşı ne yapabiliriz? İki tane çok güçlü yaklaşım var. Birincisi UNLEARN, yani öğrenilmişi bırakmak. Bu eski yönteme saygı duyup teşekkür etmek ama sonra bilinçli bir şekilde onu terk edip yerine daha iyi bir kural koymak demek. İkincisi de yeniden çerçevelemek. Yani bu iş çok zor diye önümüze bir duvar örmek yerine problemi çözülebilir bir soruya dönüştürmek. Peki beni ileriye taşıyacak ilk somut adım ne olabilir? Ve şimdi asıl olaya geliyoruz. Bütün bu gürültüyü kesip önümüzü açacak o yapılandırılmış yönteme. Altı basit ama acayip etkili adımdan oluşan MİGA metoduna. İşte yol haritamız bu kadar net. Gör, ayır, sadeleştir, planla, ilerle, ölç ve sürdür. Bu altı fiil bütün o karmaşayı alıp bir düzene sokuyor. Şimdi her birinin ne anlama geldiğine bakalım. İlk adım, gör. Zihnimizin içinde dönüp duran o sis bulutunu dağıtmanın en iyi yolu onu kağıda dökmektir. Yani görünmeyeni görünür kılmak. Bir zihin haritası mesela. Konuyu tek bir sayfaya yaydığınızda on dakika içinde bile nasıl bir netlik kazandığınıza inanamazsınız.
Peki, aklımızdaki her şey gerçekten aynı derecede önemli mi ya da aynı derecede acil mi? Tabii ki hayır. Ama beynimiz hepsini bir anda önümüze yığdığında sanki hepsi aynıymış gibi hissederiz. İşte ayır adımı burada devreye giriyor. Eisenhower matrisi bize çok basit bir çerçeve sunuyor. Birinci bölgedeki yangınları hemen söndürürüz. Ama asıl sır, asıl oyunun döndüğü yer o ikinci bölgedir. Önemli ama henüz acil olmayan işler. Gelecekteki krizleri daha doğmadan önlemek istiyorsak bu görevleri takvimimize sanki çok önemli bir randevuymuş gibi işlemeliyiz. Kalan adımları da gözle gözden geçirelim. Üçüncüsü, sadeleştir. Bir konuyu o kadar basitleştirin ki sanki bir çocuğa anlatıyormuş gibi olun. Karmaşıklığın arkasına saklanamazsınız o zaman. Dördüncüsü, planla. Takviminizde işler için özel zaman blokları ayırın. Bu dikkat dağıtıcılara karşı en iyi kalkanınızdır. Beşincisi, ilerle. Bilmediğiniz bir işe başlarken daha önce yaptığınız benzer bir işten bir analoji köprüsü kurun. Bu o ilk adımı atma korkusunu yener. Ve son olarak altıncısı, ölç ve sürdür. İlerlemeyi görünür kılın. Her günün sonunda kendinize sadece şunu sorun. Bugün neyi ileri taşıdım? O küçük kanıtlar var ya, işte onlar en büyük yakıtımız olacak. Tamam, teoriyi gördük. Peki bu gerçek hayatta nasıl işliyor? Gelin şimdi kısa bir hikayeyle imkansız denilen bir taşın nasıl yerinden oynatıldığına bakalım. Ve tam günün ortasında o tanıdık ses yine fısıldıyor. Bu rapor hayatta bitmez. O an yine her şey ezici görünüyor. Ama bu defa bir fark var. Hikayemizdeki kahramanımız paniğe kapılmak yerine eline bir kalem alıyor ve boş bir sayfayı dörde bölüyor. Birinci bölgeden sadece tek bir görev seçiyor, raporun girişini yazmak. Ama başlamadan önce duruyor ve üçüncü adımı uyguluyor, sadeleştirme. Bu raporun ana fikrini bir arkadaşıma nasıl anlatırdım diye soruyor kendine. Aklına basit bir cümle geliyor ve o cümle raporun ilk cümlesi oluyor. Sonra yirmi dakikalık bir zamanlayıcı kurup sadece o işe odaklanıyor. Aynı anda ikinci bölgeden bir görevi yarın sabah için takvimine yazıyor, üçüncü bölgedeki bir isteği ertelemek için nazik bir cümle hazırlıyor ve dördüncü bölgedeki bir dikkat dağıtıcıyı o günlüğüne hayatından çıkarmaya karar veriyor. Ve bir saat sonra bir de bakıyor ki o kulakları tırmalayan imkansız çığlığı gitmiş, yerine çok daha sakin, çok daha yapıcı bir fısıltı gelmiş. Devam et. İşte o fısıltı imkanın ta kendisi. Küçük, planlı adımlar en büyük zihinsel engelleri bile aşabiliyor. Hikaye güzel ama şimdi asıl önemli olan sensin, senin hikayen. Bu yöntemi kendi hayatındaki o imkansız görünen görev için nasıl kullanabilirsin? Senin atacağın ilk adım ne olabilir? Unutma, her şey kullandığımız dilde başlar. Kelimelerimiz aslında kendi kendimize koyduğumuz limitlerdir. Vaktim yok demek yerine bunun için yer açmam gerek demeyi dene. Bende o yetenek yok yerine bunun bir yöntemi var de.
Bilmiyorum yerine öğrenip deneyebilirim. Bu küçük dil değişiklikleri kilitlenmiş bir zihinden eyleme geçen bir zihne geçişin anahtarıdır. İşte sana hemen şimdi yapabileceğin somut bir eylem planı. Boş bir sayfa al, ortasına o büyük konuyu yaz, sayfayı dört kutuya böl, görevlerini bu kutulara yerleştir ama her kutuya en fazla üç tane. Şimdi birinci bölgeden tek bir görevi seç ve hemen yap. Sonra ikinci bölgeden bir görevi al ve takvimine işle. Ve gün bittiğinde başardığın şeyi kanıtlayan tek bir cümle yaz. Sadece bir cümle. Sakın unutma, kurduğun bu küçücük sistem, imkansız diye bağıran o sese vereceğin en sessiz ama aynı zamanda en güçlü cevaptır. Büyük ilerlemeler bu küçük ve tutarlı kanıtların birikmesiyle inşa edilir. Bu analizi bitirirken sana son bir soru bırakıyorum. O devasa dağı, büyük hedefleri unut. Sadece bir sonraki adımı düşün. Bugün, sadece bugün. İleriye doğru atacağın o tek bir adım ne olacak? Cevap sende.